Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftaki konumuz başımıza gelen sıkıntılar, deprem, sel gibi felaketlerin bize uğramasındaki hikmet nedir?
Böyle büyük felaketlerle ilgili Rabbimiz Enfal suresinin 25. ayetinde şöyle buyuruyor.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Öyle bir bela musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar.
Bütün bunlar sadece tesadüften mi ibaret yoksa ilahi bir mesaj mı?
Bütün bu konuları konuşmak üzere bu salı Nunder'deyiz.
Çaylar bizden, muhabbet sizden.